Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kağan. Bugün Survival serimizin dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle bu videoda bir kuşumuz var biliyorsunuz ki, papağanımız. Ta üçüncü bölümde bir isim sormuştum sanırsam. üçüncü bölüm olması lazım. Belki ikinci bölümdür, belki ilk bölümdür, hiç hatırlamıyorum. O kadar oldu. Osman diye bir isim önerisi gelmişti. Osman diye bir meme de varmış galiba. Bir tane eleman Shorts'larda mı artık, TikTok'ta mı ne, Osman koyuyormuş. Şeyi bulabilirsem ha. İsmini Osman yapacağım o yüzden. Şimdi hemen bir ismimizi verelim. Osman. Şu an serinin gayet güzel gittiğini düşünüyorum bu arada. Bayağı ilerledik sonuçta. Böyle Osman'ımızı da verdik bakalım, iyi güzel. Ben bu arada burayı podzoldan arındırdım. Podzolların hepsini kırdım ettim. Burayı çimenle kapladım. Ondan sonra e, bu da şu anki videonun konusu. Bu bölüm yapacağımız şeyin konusu. Yel değirmeni yapacağız bugün. Yanına da çalışacak bir şekilde köyleri kullandığımız bir buğday farmı tarzı bir şey yapacağım. Bir Enderman farmına gidelim ya. Bir tekrar görelim orayı. Evet, End'e geldik. Böyle de harbiden on numara duruyormuş. Shader'sız çok görmemiştim ama böyle de harbiden çok iyiymiş. Vallahi güzel oldu ya. Şurayı bir tamir edelim ya gelmişken. Var değil mi onarım? Aynen. Bu arada artık Netherite'a geçmenin vakti geldi diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde vesaire Netherite arayalım ya da ben video arasında Netherite vesaire arayabilirim. Tamam, tamir olduk. Şunları da tamir edelim. Şu kılıcı da tamir et. Her şeyimiz tamir oldu, tamamdır. Burası bayağı iyi oldu ya, beğendim burayı. Biraz daha böyle buildleyebilirsek çok tatlı olur. üç itlik canı kalmış. Demek ki şu yarım basamaktan dolayı büyük ihtimal. Ama bunu da değiştirmeyi düşünmüyorum açıkçası. Zaten kılıcımız tekli, o yüzden bir sıkıntı yok. Var ya, harbi çok güzel oldu. on numara oldu. Çok uzun sürdü. Harbi uzun sürdü ama güzel oldu. Neyse bakalım, dönelim evimize. Bu arada fikirleriniz vesaire varsa şunu şunu yapabilirsin, bunu bunu yapabilirsin diye yorumlara yazmayı unutmayın. Başka gösterebileceğim bir şey de yok. Artık buraya buildlemeye başlıyoruz. Buraya yel değirmeni yapacağım. Yanına da şöyle çok büyük olmayacak şekilde bir tarla yapacağım. Buraya da bir tane köylü bırakırız. O köylü ya da iki tane bırakırız, tam emin değilim sayısından. Ondan sonra köylü durmadan burayı kırar eder. O zaman sizi yel değirmeni replay ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave. I want you to stay.
Evet, devam ediyoruz. Şu an gördüğünüz gibi yel değirmenini bitirdim. Bu arada bir tane de köylü getirdim buraya. Şimdi bu köylünün envanterini boşaltmak için zombileştireceğiz. Şimdi aşağıda ben bir tane zombi buldum. Bayağı bir aşağıda. Onu bayağı koştur koştur getireceğim inşallah. Şurada ben zombi görmüştüm ama bayağı bir zombi vardı. Heh, burada bir tane zombi var, tamam. Gel bakayım, beni takip et. Aslanım gel. Gel, yolunu da ben açıyorum. Gel. Tamam, bununla zombileştireceğiz köylüyü. Daha sonrasında zaten yapacağımız şey belli. Gel bakalım. Evet, şöyle bir yolculuk yapacağız bakalım. Bu zombiyi de saklayabiliyorsam saklamak isterim açıkçası ama nerede saklayacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Ne yapabilirim onu da emin değilim. Ya çünkü her yerde golem doğuyor. Hani bir yere saklamaya çalışsam bu sefer sıkıntı olacak. Önce bir köylüyü zombileştirelim. Ondan sonrasına bakarız. Allah senin cezanı vermesin. Kaçtı kaçtı. Elemanı kaçırdık ya. Nereye gitti? Kapıyı kıracak ya göt herif. Tamam, benim işim bitmiştir. İyi işin bakayım. Bu arada şu golem bir tık sıkıntı yaratabilir. Allah senin cezanı <laughs> vermesin. Tamam, golemi kestim. Hemen şöyle gözükmeden. üç hit atacaksın ya, hadi. Heh, başla bakalım. üç, dört. Hadi son beş. Oo değilmiş, altı, yedi. Tamam. Şimdi hemen şunu şuraya oturttum. Daha sonrasında gel bakalım. Hemen şunu bir öncesinde zombi halinden kurtarmak istiyorum. Tamam, şimdi bunu da maden ocağına koyalım. Maden ocağında takılsın. Gerektiğinde maden ocağından çıkarırız. Tam şuraya hapsedeceğim. Gayet iyi yeri. Elinde de item da var zaten. Kaybolmaz. Sıkıntı yok. Şimdi bunun çevrilmesini beklerken bizim aşağıyı huni ile çevirmemiz lazım. Şuralar dahil. Buraları çevirmeyeceğim çünkü buralar tam blok kalacağı için kullanılmayacak. Aslında buraları da kullanamayacağız. Buraya da geldiğinde evet çekemeyeceğiz. Tamam, buraya da o zaman başka bir çözüm, çözüm mözüm buluruz buraya da. Çünkü buradan çıkmamaları da lazım. Ben buraya herhangi bir şey koyarsam çıkabilirler. kırk iki yetmeyecek büyük ihtimal çünkü buranın şeyi az. Biz bir gidelim. Bir, bir stek daha odun alayım ben. Bir stek daha odunla craftlayalım. Bu arada güneş doğmak üzere, bu zombi şey olmasın. Patlamayalım. Şunu kapatacağım. Aslında kaskı var ya. Bir şey olmaz da. Yine biz üstünü kapatalım. Tamam, şu anlık bakalım. Götürdüğü kadar diyelim. Şuradan aşağı iniyorum. Onu tam nasıl anlayacağız? Şöyle kenar kısımları kırayım ki şeyleri anlayayım. Sınırları anlayayım. Burası yok mesela. Burası var, burası var, burası var. Tamam, kenarlar buralar. Şimdi şu kenarları kıralım.
Tamamdır. Şimdi bağlayacağımız noktayı ben şurası olarak düşünmüştüm. Yukarıya doğru şey vereceğiz. Bir tane boru vereceğiz. Su borusu. Ondan sonra bu boru böyle gelecek. Buradan girecek. Oradan da biz depolamaya ulaşacağız. Yani şu kısım depolamamız olacak. Yani mecbur zaten buna bağlayacağız. Şöyle bir çekelim. Yetmedi. Kaç tane lazım? dört tane lazım. dört tane craftlayalım hemen. dört tane oldu şu an. bir, iki, üç, dört. Tamam. Şeyi yaptık. Gördüğünüz üzere kapmıyor burada. Ama tarım arazisi olduğunda alacak. O yüzden bir sıkıntı yok. Buna tohum atacağım. Bayağı bir tohum atacağız. Hemen tohum alalım bayağı bir. Wiki'den baktığıma göre sekiz slotları varmış. Ama benim bildiğim kadarıyla dört tanesi böyle buğday, patates, havuç vesaire tarzı. Geri kalan dört tanesi de tohum diye biliyorum ben ama hatırlıyorum daha doğrusu. O yüzden üstüme aldım ben gene bunları. Bir de işçi tezgahını yapalım. Eğer burada varsa onu alalım. Heh. İşini bir verelim hemen. Tamam, kalkabilirsin artık. Şimdi ben sana bir stack attım. Tamam, aldı. Şu an envanteri de boş bu arada. O yüzden sadece buğday ekecek. Bir stack daha aldın. Tamam. Üçü de aldın. Dördü al bakayım. Tamam, buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi beşi alacak mı? Aldı. yedi. sekiz. Şu an dolmuş olması lazım. dokuz. Şu an doldu sanırsam, değil mi? Ben dolduğunu düşünüyorum. Fakat şunu alırsa dolmamıştır. Tamam. Dolmuş. Aa, ama buraya ekiyor. Hey. Tamam, burayı kullanıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. O zaman bir tık sıkıntı yaşayabiliriz. Hatta kendine ne alıyor? Bundan mı alıyor? Oha, muhabbeti kes. Kullanma şurayı ya. Sen otur önce. Otur otur. Heh, tamam, sen kal orada. Yukarıya doğru dropper yapmam lazım aslında. Şuradan bir yerden yukarıya dropper yapabilir miyim? Şurayı gizleyebilir miyim daha doğrusu dropper'ın şeylerini? Tam nereden? Buradan geliyor. Tamam, dropper burada olsa. Şurası üç alan üç şekil açabiliyor muyum? Oo, tamam. Burayı açabiliyorum. Tamam, okey o zaman. Hemen gidelim bir dropper alalım. Bu arada şurayı bir yenileyebiliriz. Merak ettim nasıl duruyormuş. Oo. Bu arada bence gayet okey duruyor ya. Güzel. Güzel duruyor. Tamam, bunu bir tık erken koyduk. Şimdi karşılaştırıcı koyacağız önce. Ondan sonra yenileyici. Buraya yenileyici. Sonra redstone, e, kızıl taşları koyuyorum. Şimdi hemen test edelim. Bir tane koydum. Tamam. Şu an gayet güzel çalışıyor. Şimdi ruh kumumuzu bir koyalım buraya. Şimdi bize bayağı bir orman ağacı trapdoor'u lazım. Nereye kadar kapatacağım onu bilmiyorum. Aa, yanlış koymuşuz. Burayı yanlış koymuşuz. Tamam, şimdi nereden verelim? İçeriye bir girelim. Ben oradan bir yer açayım. Ona göre verelim. Bu arada şurası kaplı olacak. Yani burası Kaplı olacak. Buradan böyle acık yükseleceğiz. Burası da aynı şekilde olacak. Böyle ineceğiz. O yüzden ona göre ayarlayacağım. dört tane sandık olsa yükseklik olarak. Şöyle ilerleyeceğini de varsayarsak bir, iki, üç, dört buraya kadar. Sonra böyle ilerleyecek. Tam şurası bizim için ideal. Bizi kurtarıyor. Hemen şurayı şöyle kapatayım. Aa bak olmadı. Niye olmadı? İçeriden mi vermemiz lazımdı? Birini içeriden vermemiz lazım sanırsam. Şöyle vereceğiz ki tam otursun. Şöyle yaptık mı on numara. Tam o tam noktasında duruyor. Güzel. Böyle bir şey olması iyi. Şimdi yukarıdan bu şekilde gitti. Oradan döndü. Tam buraya huniye düşecek. Aşağıya da su vermemiz lazım. Onu nasıl yapacağız? Aslında buranın sorunu direkt bir merdivenle çözebilirim. Direkt bir merdiven yapmak daha mantıklı olabilir. Şurayı kırdım. Merdivenini koydum. Daha sonrasında şunları kırıyorum. Şöyle. Şurayı kırdım. Tamam, şu an okeyiz. Şimdi su yosunlarını koyuyorum. Su yosununu kırdım şu an. Tamam. Buradan ben gidiyorum. Şöyle gidiyorum. Gidemiyorum. Heh. Bir tane itemla deneyelim mesela. Bu şekilde yukarıdan gidecek. Gördüğünüz gibi oldu. Eşyalar buraya geliyor. Evet, bütün itemlar geldi gördüğünüz gibi. Gayet iyi. Şu an depolama kısmı var artık. Depolamayı ayarlayalım hemen. Şurayı destek bloğu olarak kullanacağım. Aa, yanlış hesap etmişiz. Üçlü sıra olacakmış. Tamam, çok da sıkıntı değil. Çok verimli bir farm olacağını da düşünmüyorum ben. Biraz bize item versin yeterli. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha lazım. Sonrası tamam. Şu an her şey okey. Sandıklarımızı koyalım. Tamam, bütün sandıkları bitirdik. Şimdi hemen şunun altını kaplayalım ki bu kadar tırt gözükmesin. Buraya kadar yapıyorum. Daha sonrasında merdiven koyacağım. Daha doğrusu basamak koyacağım. Hatta şu taş kesiciyle yapalım. Kaç tane lazım? beş tane lazım. Şimdi şuralara, şuralara, şuralara. Daha sonrasında bir tane buraya. Taşı da şuraya koydum mu? Tamamdır. Gayet okey. on numara oldu. Şunu kıralım, şuraya koyalım. Andeziti de şöyle aldım. Şuraya koydum. Tamam. Gayet on numara oldu. Şimdi ladinleri alacağım. Ladinlerden şuradan kolon yapacağım. Şöyle soyalım. Tamamdır. Şu an on numara depolamamızı da yapmış olduk. Şimdi yapacağımız tek şey artık farmı çalıştırmak. Hatta deneyelim. Şöyle attım. Algıladılar. Şu anda gönderiliyorlar. Gayet iyi. Buraya tohumum yetmeyecek yüksek ihtimal. Ben bu üç yiyeyim geleyim. Mesela inecek. Aa, yer, yeri şey yapmadı ama üstüne de çıkmasın. O yüzden şöyle yapıyorum.
Hemen şuraları tohumluyorum hemen. Şöyle kemik tozlayalım hemen. Kemiğimiz bol zaten biliyorsunuz ki. Bu arada nano farm yapabiliriz. Kemiğimiz bol. Şu an aklıma geldi kemiğimizin bol olduğu. Şurayı da değiştirelim ya. Burası çirkin oldu. Şurayı şöyle ladin yapalım alt kısmı. Gayet on numara bir farmımız oldu şu an. Çok hoşuma gitti benim. Evet, şimdi buraya bir shader'la bakalım artık. Ve gördüğünüz gibi gerçekten on numara bir farm yapmış olduk. Hem yel değirmeni çok güzel oldu ama çok büyük oldu. Onu söyleyebilirim. Kale cincik kadar kalırken ya bunun kocaman olması bir garip oldu. Ya daha küçük versiyonları var mıydı? Vardı ama bu kadar güzel değildi. Şimdi bunu tek başına baktığınızda diyorsunuz ki bu on numara bir şey. Hani yanında bir tık şey oluyor. Yapılara uymadı çünkü yapılar çok küçük. Kale bir tık daha büyük olsa aslında bunlar hiç sırıtmayacak ama sıkıntı yok. Belki duruma göre şeyi değiştirebiliriz. Ya da değiştirmem ya, gayet güzel. Kaleyi değiştiririm, bunu değiştirmem bu arada. O kadar netim. Neyse. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi ne ya, köylüyle video mu çektim ben? Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.